Herkese merhaba. Şimdi bugün geçtiğimiz Ekim'de ben bir tatile gittim ve şeye, Yeşilova, Burdur'a. Orada meşhur Gül Tost varmış. Ben tahmin edebileceğiniz üzere gittiğim yerlerdeki meşhur şeyleri denemeyi zaten seviyorum. Hemen gittik oraya, Gül Tost'tan yedik ve ben yani dedim ki ya kıymalı tost hani yani güzeldir de yani kıymalı tost sonuçta dedim. Ve işte yaparken de belki videosunu çeker size anlatırım diye abi izledim böyle nasıl yap, yapıyor, ne yapmış falan diye. Ondan sonra içinde peynir de yok. Ben de peynirsiz tosta tost demem gibi büyük <laughs> iddialı laflar eden biri olarak iyice beklentim düştü, tamam mı? Sonra ben o tosttan bir ısırırsın. Dedim ki ya bu nedir? <laughs> Bir de ondan önce başka bir meşhur bir yerde köfte yemiştik. Hani tam köfte güzel falan ama hani bu şey hani böyle ya bu nedir ya? Bu nasıl bu kadar güzel olabilir bir tost gibi bir tost. Şimdi ben de o tostu evde yapmayı deneyeceğim. Kendimce lezzetli olacağını düşündüğüm şekilde size de anlatacağım. Bir de bakacağız hani gerçekten oradaki gibi olacak mı? Yoksa o tostun havasından suyundan öyle bir ayrı bir lezzeti mi var diye ona bakacağız. Şimdi kıyma kavurdum ben. E, çünkü hani o kısmı bilemedim gerek var mı? Ben kıymayı kavurdum. Yalnız şöyle iyice böyle minicik minicik olacak kıymanın parçaları ve bir tık da sulu. Yani bir tık değil hatta sulu yani. Bu şekilde hazır kavrulmuş bir şekilde böyle bir hani küçücük küçücük. Tamam, bu böyle bir kıyma hazırladım. Önce kavurdum. En son içine birazcık su ekledim. Biraz tereyağı ekledim ve tuz ekledim. O hazır. Orayı anladık. Şimdi gelelim sos olayına. Orada bir salçalı bir sos sürüyorlar. Salça yani içinde domates olduğunu zannetmiyorum ama ben ekleyeceğim. Şöyle. Şimdi tabii ölçüler şöyle. Ne kadar tost yapacaksanız ona göre yapmanız lazım. Aa. Yani ben şu an şöyle küçük de ekmek de somun ekmekti bu arada. Küçük bir ekmeğim vardı. Ben buna yapacağım. O yüzden şöyle az bir şey maydanoz, az bir şey soğan, az bir şey de sos yapacağım. Yapacağım. <laughs> Yapacağım. Kıyma da yani ne kadar içine koymak istediğinize ve ne kadar yapmak istediğinize göre. Rıza ne yapıyorsun? Saçmalama. Şöyle aşağı yukarı bir yemek kaşığı. Aa düşsene. Hı, salça ekledim. Biraz da domates sos eklersem lezzetli olacağına inanıyorum. O yüzden de biraz iki kaşık da domates sosu ekledim. Şimdi bunu böyle bir şey yapacağım. Bir açı bak yani sürülebilir kıvama gelecek şekilde olacak gibi ayarlayacağım. Şimdi ben de ilk defa yaptığım için yaşayıp birlikte göreceğiz. Şunu şöyle bir ezelim önce. Şunun sos şeyinden ya normal su koymak istemiyorum mümkün olduğunca. O yüzden şunun şu domates sosunun suyundan koyuyorum. Yani aşırı su, sulu bir şey olmayacak. Öyle olmadığını anımsıyorum. Tamamdır bu. Yani şöyle.
Salça gibi ama değil gibi de.
Ha, yani o salçanın o öyle o kas katılığını aldım sadece. Bu tamam. Şimdi malzemelerimiz tost makinesi.
En önemli şey şöyle bir kıyma. Abinin de şeyde duruyordu. Tost makinesinin sağında duruyordu. Şöyle şuraya koyayım. Sosumuz hazır. Hazır. Sos hazır. Kıyma hazır. Maydanoz, soğan. Şimdi şuna da şöyle bir dokunuş yapmayı düşünüyorum. Şu soğana biraz tuz koyup şöyle soğanla maydanozu şöyle bir karıştırıyorum. Bu kadar. Kıyma, salça, soğanlı maydanoz. Ekmek de bayat, o yüzden iyice bir tostun güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bunu böyle önce koyup bir basıyorum. Ya aslında şu diğer tost makineleri vardır ya, böyle daha büyük olup böyle tam basabildiğin ayarlar. Onlardan olsa daha güzel olurdu ama.
Biraz daha endüstriyel değil mi?
Yok hani ev tipleri de oluyor ya, böyle küçük iki tostluk değil de daha büyük. Onlardan olsa daha güzel olurdu ama evde bu var.
Annem şeyi kullanıyor. Ocak üstünde var ya. Onu gördün mü sen hiç?
Aa onda da, oo, onda daha güzel olur biliyor musun? Bizde de ondan yok.
Bizde ondan var.
Ay, onda, onda güzel olur ya. Onda çok güzel oluyor tost.
Ben de seviyorum. Bir tek ateşini biraz ayar, bazen ayarlayamıyorum. Yakıyorum tostu.
Bastıramıyorum şeye. Aslında o ekmeği iyice hani eğer tost makineniz ona izin veriyorsa hani bastırın malzemeleri koymadan önce. Şunu da şeye alayım. Kaseye, tabağa bir şeye. Bakalım becerebilecek miyiz? Ama ben şey düşünüyorum. Bu tarz böyle küçük yerlerde, küçük dükkanlardaki o lezzetin biraz böyle şey şeyden geldiğini. O alelade yani hani.
Mekan. Hı.
Anladın mı? Yapıyorsun.
Atmosfer mi aynı zamanda?
Şimdi daha çok bassaydık daha iyiydi ama şöyle kıymamızı... Ah yanlış yaptım, yanlış yaptım. Geri al. <laughs> Salça süreceğim önce. Şimdi şöyle salçamızı bir sürelim. Oradaki lezzeti yakalayabilecekmişim gibi hissetmiyorum. Sonra şöyle kıymayı koyun. Sonra da şöyle. Ay güzel oldu ha. Benzedi bak bayağı. Ha.
Gültost Junior oldu.
<laughs> Aynen. Şimdi bunu hop kapatıyorum ve bastırıyoruz. Sana güveniyorum tost makinesi. Yaparsın sen bu işi. Ama istediğim basıklığı edemiyorum maalesef, üzgünüm.
Elde edemiyor mu?
Bakalım tadı nasıl olacak. Şimdi şunu biraz yana alayım. Şunu da o sırada koyayım. Ona da peynirlisini yapacağız. Şey talep ediyorum ya, o ocaküstü tost makinelerini kim yapıyor? Onlar bize sponsor olsun. <laughs> Bir tane tost makinesi göndersinler. Ocaküstü olanlardan. Şey gazetemiz var ya, gazete kağıdına saracağım. Ah ah çok sıcak olmuş galiba. Bir dakika. Ablam bir dakika çıkıyorsun. <laughs> Ay çok güzel oldu. Buyur ablam. <laughs> Tabii ki de tostçuya yaraşır plastik tabağımızda. Şöyle. Bunu mesela fazla pişirmişiz. Ne yapacağız? Şu suyundan biraz bol koyacağız ki diğeri yumuşasın. Ben peynirin yakışmayacağını düşünüyorum. Şimdi ben tost makinesini çekiyorum fişten çünkü bunun sıcaklığı yeterli olacak. Sonra da şöyle basıyorum. Kendimi şu an tostçu gibi hissediyorum. Sarı bezim nerede? Onlar da tost pişerken tezgah temizlerler. <laughs> Hemen tostçu açacağım ya.
Sandviççi, tostçu.
Sen işte bakacağız artık. Bir şey açacağım ama sponsor olmak isteyenler varsa. Oo, erimiş bile. Birazcık daha dursun. Bir de bunun dışına tereyağı süreceğim.
Ona niye sürmedin?
Bilmem. Bakacağım ne fark ettirecek. Yani ben tereyağı tercih ederim tabii. Şeyi keşfetmiştim. Tereyağının dışına, şey tereyağı mı diyorum? Tostun dışına değil de içine tereyağı sürün, sürüp yapmıştım bir kere. Çok daha güzel olmuştu.
Ben de vegan tereyağlı yapıyorum tostlarımı.
Vegan tereyağı mı var?
Tereyağımsı.
Tereyağımsı.
Tereyağı değil ama tadında.
Tereyağı tadında.
Ha, aynen tereyağı tadında.
Ablam tereyağlı kimindi? <laughs> Oldu galiba. Şimdi iç görüntü olarak benziyor. Sadece basıklık açısından benzemiyor.
Hmm, daha basık oluyor onun.
Aynen, o daha basık oluyor. Çünkü bununla basamıyorum. Arası tam kapandığında arada boşluk kalıyor. Şimdi bu peynirli, bu düz. Önce hangisi değil? Düzü değil. Hmm, beklediğimden daha çok benziyor. Ama oradaki daha güzeldi.
Ekmekle alakalı olabilir mi?
Olabilir. O da somun ekmeğe benzer bir ekmekti sanki ama. Hatta somun ekmekti ya. Tam yarım somun ekmekti. Hmm, o lezzet yok.
Ayda.
Güzel gene hani yaparsın yersin ama böyle o orada ya bilmiyorum ya, o gün bana o kadar güzel gelmişti ki. Hani bilmiyorum niye olduğunu.
Acaba kıyması az, soğan ve maydanozu mu fazla?
Olabilir. Yani kesinlikle daha basıktı. Salçanın verdiği tat farklı.
Hmm.
O acaba pişik miydi o? Ama pişik gibi de değildi. Kıyma ve soğan ve maydanozun verdiği tat okey.
Hı hı.
Onlarda bir sorun yok. Salçadan emin değilim. Bir de daha basık.
Peki kaşarlı nasıl? Diğeri Hmm.
Hiç fark edilmiyor ki kaşar olduğu. Hmm, hmm, hmm. Düz daha güzel.
Daha mı güzel?
Hmm. Şu an ağzıma kaşar geldi. O şeyi bozuyor yani o. Hani böyle ekstradan bir peynir tadı geliyor ağzına. Gerek yok. Gereksiz. Yani nasıl yediğimden anlarsınız ki.
Evet. İkisi bitti şu an.
Yani çok ya bu da güzel ama ya oraya gid oraya gidin ve orada yiyin yani. Onu söyleyeyim. Gerçekten. Yapamadım usta senin gibi, affet. Neyse yani böyleydi bu video. Peyniri koymanıza gerek yok. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Kıyma, salça ve maydanoz soğan gayet yeterli oluyor. Daha çok basarsanız, yani ilk başta ekmeği buraya koyduğunuzda da iyice basarsanız güzel. Belki salçayı daha az sürebilirsiniz. Öyle olabilir. Ben çok mu sürdüm acaba bilmiyorum. Öyle yani. Den, de, denenir. Kesinlikle denenir ama böyle yemeğe içmeye meraklı biriyseniz Kesin oraya gidip o tostu yiyin ya. Gerçekten yiyin yani. Hani çünkü böyle meşhur yerlere gidersin ve derler ya şu çok meşhur kesin ye. Yersin, evet lezzetlidir ama bu böyle çok lezzetli bir şey. Kesin havadan sudan. O yüzden orada gidip yiyin. Bu tostu da evde yaparsınız yani. Bunu da yapın. Bu da hani onu yemediğin zaman bu da gayet tatmin edici ama onunla yarışmaz yani.